Komşu kızı kız Ulan sersere şurada iki dakika nefes alayım dedim geldin yine buldun beni ya Bak komşu kızı Bir şair demiş ki Gökten bir bulut indi ayaklarımın altına Ben beyaz Altını bilmediğim bir boşluk bıraktı hayatıma Gökte bir yağmur olur bir de güneş Şimdi yerde hem de öyle bir yerde ki Ayaklarını yerden kesem Dokunup yağma Ya da yakma diyeceğin yerde Korkamış Bulutun sırrı Burada Uyanır, gel kalır, aklım Yarım